Ver elini elime, elim değsin göğsüne, eğer elim vermesin başım girsin götüne.
<laughs> Çok sağ ol. Ha koksun ya. Na ona büyücü müsün sen? Ananı sikeyim.
Abi adamsın, o sesi sadece ben yaparım, beni hatırladın mı Discord'dan mut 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 mut.
<laughs> Helal olsun sana ya.
Yo o bak ben de yaparım mut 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 mut.
Ya oğlum kafanız mı iyi ya?
Tamam ben Ahmet abi. Ahmet abi ben. Abi ben Ahmet.
Ne yapayım Ahmet?
Ahmet abi.
Ne yapayım Ahmet? Ne yapayım?
Babamın selamı var abi.
Babanın selamı var. Aleyküm selam.
Abi selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun lan Teksan? Trafiklerden ne yapıyorsun oğlum?
Orospu çocuğu.
Sen neredeydin sen? Öldün sen. Oğlum bir tek bile.
Abi ben Ahmet.
Ezme beni, ezme beni. Ya oğlum bak senin.
Orospu çocuğu Ömer, anneni yerim Ömer, yetim kalatan Ömer, annen sikerim Ömer telli vay.
O kapıyı kim vurdu amına? O kapını yer sürürdü. Kapını yer sürürdü. Kapıyı vuran amcık. Kapını nereye sürürdü?
Yandan yedim gazim 3 Yasin'da kizim var adım Feride Amin geride vaat etmiyorum veriyorum.
<laughs> Geri zekalı. Ya bu karım var ama. Ne diyorum? Van'dan geldim. <laughs> Yandan yedim Kasım. 3 yaşına kızım var, adım Feride ama <laughs> bilmem nerede. <laughs> Ya salak karı ya. Yat yere, yere yat. Yere yat.
Yattım abi.
Bak şimdi soru bir. Bir insan yerde yatıyormuş.
Yalan.
İnsan yerde yatıyorsa ne olur?
Sözünü bölme abinin.
İnsan yerde yatıyorsa ne olur?
Uyuyordur abi.
Sen?
Sürünüyordur abi. Sürünüyordur.
Çok doğru kardeşim.
Ya İslam abi niye Ya,
Sana bir soru da. Lan bir konuşma. Bir dur şımarma. Bekle.
Tamam abi.
Herkes aslanım.
Şimdi sana bir soru da. Bir adam zamanımızın bir atasözü vardır.
Aha.
Yaşa başa taşa oturma diye. Bu ne anlama gelir? Niye gitti bu oğlum?
Bırakırım evladı seni ha? Kusarım ananın amına 2 kilo baklava. Anneni beraber karşımda değişirim amına. Sesini amına kafasına kafasına ortadan ikiye patlatırım amına koydum ananın evladı seni, gel buraya.
Ne kadar çok hoşuna gidiyor ha. Bak oyunda sonucu olan atıyoruz.
Evet.
Cem sikerim benden fazla.
Ya atmayalım da bir limit koyalım. 15 adam üstü vuramazsa atalım.
Hayır. Hayır hayır hayır. Limit yok. Tamamen risk. Tamamen risk.
Tamam. Tamam.
Risk sonucu olan oyundan atılacak. İsterse win olsun, isterse bozgun. 3A. Bana bak, bana bak. Şey, Kajun, Kangal. Sen kodadın kangal.
Bana kanka sikerim seni.
Ben kodadım kangal. Ben hamsi ben kodadım, hamsi sen kodadı kangal. Sen kodadı tavuk. Sen kodadı ördek. Bekir de sucuk. Tamam, herkesin kodadı var.
Bayram beni pite buslasana.
Geliyorlar abi ne
İkisini aldım. Ver bana destek versene. Ağzı destek. Benim yedim bir tane.
Lan şart gelmiş.
Ne destek versene vuruyor.
Hadi bakalım. Hadi
Tamam bitti
Hadi
bakalım.
oğlum.
bakalım, hadi
Sakin ol.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, amına koyayım, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Adam ekoya lafı ya, Allah'ım ya sabır.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Birin bir sana vermiş, Bekir yukarıdaymış. Tamam, diğeri büyük ihtimal şorttan gelecek oraya. Aaaa! Şiş. Göklerde kartal gibiydik. Kangal gösterme, kangal gösterme, kangal.
Bayram dikkat et.
Bekle gösterme, koruyacağım seni, dur.
Arkadaşlar.
Ben sana göstermeyeceğim, bekle.
Girdi tünel. Kapı girdi kapı.
Çok güzel, çok güzel.
Ay
Ben diğerini nasıl
İşte bu,
amına koydum tamam
vurdum?
işte bu.
bebeğim.
Ben diğerini nasıl vurdum onu anlamadım.
<laughs>
Ben nasıl vurdum onu?
O mermiye kafa attı. Sana atış ederken o
Ay yok oturuyordum.
Adam biri zit.
İslam o CT.
Ne sikeyim seni ya?
Bir can
Bu nedir ya? Böyle bir vuruş olabilir ya? Attın kedi kanka. Sen bu oyuna götüm açarım.
Öldür abi.
Sen bu oyuna götüm açarım.
Bombanı sürdüm oldu.
Bak. Bak ne yap biliyor musun? Smoke içine iç. Smoke içine iç.
Adam tünel olabilir.
Ben abi buradan pusacağım buraya.
Son adam tünel.
Geliyor.
At at adım at. Adım at bizim çocuk. Oynamaya kaybı.
Hep var, hep var, hep var, hep var, hep var.
Hadi oynayacağım.
Çabuk, çabuk, çabuk.
At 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 at.
At
Atma atma.
Çabuk.
at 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 at.
Bas, bas,
At at F1'e bas.
At at at.
bas, bas. Helal.
Bye.
Yine aldın Tolgahan abi.
Abi seni çok seviyorum burada CH anası keme.
Aldım.
Vallahi aldı. Sonra tutunca alıyor.
Allah.
İstem abi oldun. İstem abi oldun.
Yemin et.
Oldun İstem abi.
Yemin et.
Vallahi billahi oldun.
Atladıysa sikerim.
Yemin et. Geldi mi?
Yemin ettim oldum.
Atladıysa oynamam.
Vallahi billahi geldi.
Oldu mu?
Vallahi billahi.
Oldun abi, vallahi oldun.
Oldu mu? Bekle.
<laughs> Bakayım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ana bir tamam mısın?
Tolga abi sana win geldi, şeyinden bakabilirsin.
Tamam baktım baktım.
Geliyor son roundda onun için.
İşte bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Siktir de şuradan.
Tamam abi.
Ne oldu diyorsun sen?
Ah!
Bravo abi.
O bir hamsiydi.
Ah!
O bir hamsiydi.
Oo.
Ah!
Yıllar yıllar uğraş çabaladı.
Ne
Sonunda
Keleşten.
yarram, ne yılları?
istediği ranka ulaştı.
İki günüm aldı buraya çıkmak, kıkımı çıkmalı.
Amına kodum gecem siktiğin.
Aynen.
Kimseye soramadım, doyunca saramadım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım, görmeden duramadım. Nazlı yarimden ayrıldım. Yar olmadı bana devir, her günüm bir başka zehir. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir.
Buydu amına koyayım. Ah, oynayalım haydi. Bak başka şeyler bunlar. Bu ne misin? Ah, al amına koyayım. Ah. No. 92 metre. Bu bir başarı. Hua. Hua. Zınk. Hua. <laughs> Sütü içtikten sonra hua. No. Çok güzel. No. Pa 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 pa. Hayır. Sikerim o kadar yedim amına. Hayır hayır. No. No. Aferin oğluma. Şu Osman. Aferin oğluma. Ah. Çok güzel. Sıkıntı yok. Ufak bir hata. CG. No, 3 metre. 3 metre. 3 metre ananı sikeyim. Hayır, no, no. Hayır, hayır, hayır. Sıkı, sıkı, sıkı. No.
No! No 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 no. No! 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 Ananı sikeyim. Ah! Geçtim geçtim. Oyunu bitirdim, oyunu bitirdim ananı sikeyim. No! Ah. Asa farklı bir oyun ama bitirdim. Kardeşlerim, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Ben inceden kaçar. Başım da ağrıyor zaten. Öpüyorum sizleri. Yarın gene aynı saatte görüşmek üzere. Adios amigos, amigos, işte adios.